Mustafa nereye gidiyoruz?
Sezonumuzu açmaya inşallah. Çankırı Çerkeş. Bakacağız, göreceğiz. Köpeklerimizi havalandıralım.
Erhan kardeşim. Bilal'cim burada. Bu da kankim Samet.
Merhaba.
İç Anadolu'ya bıldırcın avına gidiyoruz. İnşallah. Rastgele. Rastgele.
Evet Murat Seçkin.
İç Anadolu'dayız.
Evet.
İç Anadolu'nun bağrındayız.
Ne yapacağız?
Abilerim sezon açılışı yapacaklarmış. Yapamamışlar. Onlar için geldik.
Evet Murat Seçkin.
Kankamla beraber açılış yapacağız.
Sen yanına tulum aldın mı? Battaniye aldın mı? He?
Ben çıkarken çizmeyi unutmuşum.
Evet. Başka?
Ceketi unutmuşum.
Ne aldın sen abi?
Atla gel adaş. Çabuk gel adaş. Ondan sonra
Bir köpek bir tüfek diyorsun. Başka bir şey yok mu?
bir köpek, tüfek, bir pijama.
O kadar. Yapacak bir şey yok. Bu akşam donunca kampçılık nasıl oluyor anlarsın. Bir dahakine ona göre gelirsin.
Şimdi o kadar avcılık yaptım. İlk defa çadırda yatacağım. Biraz heyecanlıyım. Ama arkadaşlarım tecrübeli.
Aynen. Biz tecrübeliyiz. Ona göre biz yanımıza bütün tedarikli şeyimizi aldık.
Murat abi seni burada yatırırız ya.
Orada da yatak var mı?
Var.
Ben ama çadırda yatmayı istiyorum ya. Hiç yatmadım bugüne kadar.
Tamam. Bir akşam orada yatarsın, bir
Ciddi misin?
Ben
akşam çadırda yatarsın.
Tamam, ikisini de aynı anda tatmış olursun işte.
lüks otellerde.
Kolay gelsin. Sağdan mı?
Soldan.
Bir kangal var burada Murat abi. Aha karşıda.
Selamlar. Murat abi ne haber?
Salatayı yapıyorsun.
Duman altı yaptım size.
Samet kolay gelsin.
Evet Murat abicim.
Mangal yanıyor Samet.
Mallar yanıyor. Dışarısı buz gibi. Burada keyif yapıyoruz abi.
Aynen.
Merhaba Murat Efendi. Hoş geldiniz.
Oo, açılmadan Samet abi sen sanayici adamsın ya.
Mustafa.
Bak sana bir taktik göstereyim mi?
Nasıl?
10 numara salata olmuş. Eline sağlık.
Bakacağız birazdan. Yemekle beraber
Suyuna bandım bu kadar lezzetli.
Kayıyor elim ama.
bakacağız, göreceğiz.
Bak bu şey. Böyle.
Tamam, masayı şimdi devirme de gidersen
İlan olmadı mı daha ya? Hadi acıktık.
Abi bak yakından bak.
Gevşedim.
Yakından bak abi, yakından bak şunlara, yakından bak abi.
Taşını gördünüz mü abi? Sen gördün mü? Bunları okulda
İç oğlum iç. Turşu suyu işte, limon geçemedi.
Yeniden başlayacak oyun. Son 15'in içindeyiz. İlk yarıda golsüz eşitlik sürüyor. Baskımız var. Ward. Arda'nın da presi. Roden. Roberts. Brennan Johnson. Mert. Faul kararı.
Bir şey yetişenlerimiz
Serbest vuruş Galler milli takımının. Ward.
var tabii ilk maç.
Mustafa.
Evet.
Köpeklerimizi saldık.
Köpeklerimizi saldık. Şimdi girdik. Ava başlayacağız inşallah. Çok fazla kuş yok gibi. Artık.
Kısmetimize.
Kısmette neyse, nasipte neyse ona bakacağız.
Hadi rast gelsin.
Rast gelsin.
Tamam. Bravo Santos. Bu bozmadı. Bozmadı. Sana doğru yürütüyorum.
İlla var bir şey.
Bir tane kalktı ama. Stop. Stop. Allah! Bravo Mustafa. Aferin Matev'e be. Aferin oğluma be.
Haydi burada.
Aferin oğluma be. Matev.
Matthew, Matthew, Matthew. Matthew.
Aferin.
Aferin.
Getir, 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 getir.
Getir. Getir. Aport.
Aferin, aferin. Gel, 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 gel.
Ver, ver. Al. Getir, getir, getir. Gel, gel. Şşş, tamam. Mustafa.
Gel, gel, gel.
Gel buraya.
Gel, gel, gel.
Gel buraya. Getir.
Gel, gel, gel.
Aport. Kıskanma. Aport. Şşt.
Aferin sana.
Matev'in fermasına geldik. 150 metre çalıların içindeydi.
Aynen.
Sanki çulluk avlar gibi. Çok güzel kalktı.
Aynen. Güzel bir enstantaneydi. Güzel oldu yani.
Hadi rast gelsin. Tebrikler.
Teşekkürler.
Stop. Avu. Bravo Mustafa.
Aport, aport,
Aport. Aport. Bravo Matev.
aport, Matev gel.
Bravo Matev'e. Aport gel. Gel.
Aferin Matev.
Mustafa'cığım tebrikler. Matev'in yine güzel bir ferması.
Önünde kuşu vurduk. Köpeğin ilk kuşları vurmak nasip oluyor.
Evet.
Kuş az ama daha iyi. Köpekler çalışarak buluyor. Olduğu kadar diyeceğiz, rastgele.
Daha keyifli av oluyor böyle.
Daha keyifli.
Hadi bakalım rastgele.
Aynen öyle.
T garanti. Bravo Mustafa. Aferin Santos. Aport Santos. Aport. Getir. Getir aport. Getir, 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 getir. Getir, aferin, getir. Tebrikler.
Santos'un güzel bir fermasında vurmak nasip oldu tekrar. Peşinde olana rastgele diyelim, ne diyelim.
Hadi görüşürüz.
Darısı çullukta.
Çullukta. Zero da fermada, arkada da fermada var. Santos da fermada. Dur bekle.
Stop. Stop Mate. Verdir komutu. Tut tut. Bravo. Bravo Mate. Bravo Mate. Bravo oğlum benim. Aferin. Durdu benimki bak şu önümüzde. Mate Ferma. Aşağıya bakıyor. Mustafa. Dur. Mustafa gelsene böyle. Böyle gel bu tarafa gir. Gökhan'ın arkasına doğru. Bekle, stop. Önümden çık sen.
Bak şimdi Mustafa ver bana.
Onu salalım, zayi edelim mi? Vuralım mı?
Dur. Dur bakalım neymiş. Bravo, bir tane daha. Bravo. Çok iyisin. Getir. Aport. Aport Matev. Aport. Matev. Mustafa. Matev fermada bir nasip olsun. Al sen şu kamerayı ver bana tüfeği.
Al bakalım abi.
Al. Al bakayım. Evet. Açık mı yanıyor?
Bekle. Ben o tarafa geçeyim, sen gel.
Matev.
Gel sen böyle gel.
Sen böyle gel. Getir. Stop. Stop.
Dur.
Bekle sen o tarafa, o tarafa dur.
Dur. Ama kafayı çekeceğiz.
Geç, ben çekiyorum.
Bekle dur. Bekle. Bak yerde. Hazır mısın? Dur bir dakika, bıldırcını getir. Dur dur. Aferin.
Aferin Matev be.
Aport.
Bravo oğlum benim be.
Aport. Al. Başka ben boşuna söylemedim.
Aferin. Evet Mustafa Amasyalı.
Evet.
Çok güzel. Tüfek attın. Ben kameramanlık yaptım. En son dayanamadım.
Bir tane de sen attın.
Yeni köpeğin fermasında bir kısmet olsun dedim. Bir tane de ben attım.
Aynen. Aynen öyle. Bugünkü avımızı sonlandırdık. Çok fazla kuş yok. 8-10 tane kuş var. Allah bereket versin. Olduğu kadar diyelim.
Güzel görüntüler aldık.
Güzel görüntüler aldık.
Mühim olan köpeklerimizi seyretmek.
Bir kere daha geliriz bıldırcına. Bıldırcın sezonunu kapatırız.
Rastgele.
Arkadaşlar 7 Eylül Cumartesi günü İç Anadolu bölgesindeyiz. Mustafa Amasyalı, Samet Kesebir, İlhan kardeşim, kamerayı tutan Erhan Yan arkadaşımla beraber kamp yapıyoruz. Bıldırcın avına geldik. Sabah avımızı yaptık. Yaklaşık bir 10 tane kuş buldu köpeklerimiz. 6 tane biz vurduk. 4 tane de arkadaşlarımıza denk gelmiş. Şimdi Erhan'cığım, Mustafa'ya bir dönebilir misin? Mustafa'cığım,
Efendim.
bu kampçılığı seviyorsunuz, yapıyorsunuz.
Bizim işimiz bu. Önemli olan vurmak değil ki abi. Önemli olan burada kamp yapmak, çay içmek.
Gerçekten tebrikler. Yani
Anı yaşa.
Dün akşam görüyorsun 3 demlik çay içtik.
3 demlik bitirdik.
Daha ne yapabilirdik yani?
Ben hayatımda, bu arada hayatımda ilk defa çadırda yattım. İlk defa bir kamp yaptık. Yani kamp ortamında takıldım. Bu keyfi de bana yaşattığınız için teşekkürler.
Her zaman buyur gel abi.
Ama profesyonelce her şeyler tamam. Ne ararsan eline geliyor.
Kahvaltı ortada.
Kahvaltımız ortada. İşte mangalımızı yakıyoruz. Köftemiz, tavuklarımız. Bu akşam da bıldırcın yaparız artık.
İnşallah yaparız.
Bıldırcın yaparız.
Izgara yaparız.
Aynen.
Akşam avına da çıkacağız. Tüm dostlarıma rast gelsin. Görüşürüz. Stop. Bravo oğlum. Bravo oğlum. Hani oğlum benim. Bravo Santos. Aferin. Aport. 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 Gel. Aport. Bravo. Bravo Santos. Gel. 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 Buraya gel. Aferin oğlum. Aferin babacığım benim. Stop.
Aport. Aport. Bravo Matev. Bravo Matev. Bravo getir. Aport. Aport. Aferin oğlum.
Bak. Aport. Aport. Bekle. Bekle. Buradayız. Geldik. Çok fazla kuş yok. Önemli olan kamptı bizim. Murat abi misafirimizdi. Hiç o doğada kalmamış. Onu 2 gün çadırda yatırdık, misafir ettik. Biraz üşüdü ama bir
Biraz üşüttük, biraz ısıttık.
dahakine daha tedbirli gelecek.
Yağmura yakalandık.
Yağmura yakalandık. Yani normal olan şeyler bunlar. Bu zamanlarda başımıza geliyor. Güzel bir avcılık yaptık.
Yine de
Çok kuş yoktu ama zevkimizi aldık. Köpeklerimizi gördük. Yeni köpeklerimiz vardı.
Matev'i ilk defa seyrettim. Çok merak ediyordum. Gerçekten
Güzel köpek olacak.
sezonun yeni açılması ve ilk ava çıkması bıldırcın avına natural olarak gayet başarılı.
Peçete nerede? Peçete mi?
Hayırlı olsun Mustafa, köpeği buldun.
Çok teşekkür ederim.
Dur.
Evet. Bu arkadaş da bir kendini tanısın ya. Burada uğraşıyor.
Merhaba Murat abi.
İki günden beri bizim kahrımızı çekiyor.
Murat abi karı ne demek ya? Hoş geldin, sefa geldin.
Şaftçı Samet Kesebir.
Aynen, şaft. Ya güzeldi, güzel gezdik.
Şaft Samet Kesebir'den sunulur.
Köpeklerimiz güzeldi. Hep acemi köpeklerimiz var. İyiydi yani.
Güzel bir hafta sonu geçirdik diyorsun.
Güzel fermalarını çektik. Aynen öyle. İyi oldu. Yağmur yağdı.
Güneş açtı.
Güzeldi yani. Güneş açtı. Temiz hava.
Biraz sonra yine yağmur gösteriyor.
Gösteriyor, hava kapalı zaten.
Çadırımızı topladık. Ne olur ne olmaz.
Aynen.
Kahvaltımız.
Kontak basmaya hazırız. Sen de geldin, ayağına sağlık abi. Her zaman buyur gel yani.
Sizinle olmak çok güzeldi.
Sağ ol abi. Teşekkür ederim.
Emeğiniz için teşekkür ederim.
Herkese rastgele.
Bu arkadaşım kimdi ya?
Çaycı Erhan.
Çaycı Erhan.
Şu an için Çaycı Erhan sayın abicim. Çaylarınızı katıyorum şu an yanmadan bir iş.
Erhan, bu iki günlük avımız hakkında senin de düşüncelerini alayım.
Abi malum sezon, yani yerli kuş yok. Göç hayvanı olur olmaz diye geldik. Buradaki köylü arkadaşlarla da konuştuğumuzda buğdayların erken biçildiğini, o yüzden de normal yerli kuşların da erken göçe kalktığından bahsettiler onlar da.
Bahsettiler.
Dolayısıyla kuş kıt ama merada çil vardı. O yüzden köpeklerimize çil gösterdik. Orada birkaç antrenman yaptık, birkaç video çektik köpeklerimizi, tepkimelerini.
Tabii ki burada çil avlanması yasak.
Yasak tabii ki de.
Sadece köpeklerimizi.
Daha şu an için zaten Çankırı bölgesi tamamen kapalı keklik ve çil konusunda. Güzeldi, keyif aldık. Arkadaşların dediği gibi biraz ıslandık. Biraz üşüdük. Nasip. Ama bunlar bu işin cilveleri.
Şimdi burada bir arkadaşım daha var.
Tadını çıkarıyoruz.
Bir sen kendini bir tanıtır mısın sen de?
Ben İlhan Emre Arman. Sakarya'da birçok avcı dostumuz bilir. Biz de Murat Seçkin'i hep çulluk avlarından tanırız.
Eyvallah.
Ayağına sağlık. Hoş geldin kardeşim.
Eyvallah kardeşim.
Güzel bir avcılık yaptık. 2024-2025 av sezonu Üvek'le başlar bizim burada. Bıldırcın'la devam eder. Keklik ve çullukla devamını tamamlarız. Bıldırcın avı evet yerli kuş için zamanını tamamlamış. Hayvan göçe kalkmış.
Kaldır onu.
Biz de Rusya'dan gelecek göçü bekliyoruz.
Çok iyi. Evet.
Çok verimli bir av olmadığını söyleyebiliriz ama adet bazlı biz çalışmıyoruz. Biz keyfindeyiz işin.
Aynen, köpeklerimiz kuş görsün.
Köpeklerimiz güzel kuş gördü.
Bizi heyecanlandırsın.
Genç köpeklerimiz var. Heyecanlandırdı. Güzel şeyler izlettiler. Güzel şeyler kayda aldık. Murat abimle beraber inşallah tüm dostlar, tüm Türkiye görecektir.
İnşallah izleyecek. Bana doğru. Evet arkadaşlar, şimdi kahvaltımızı yapacağız ve yola çıkacağız. 2024-2025 av sezonu tüm Türkiye'deki arkadaşlarımıza, dostlarımıza hayırlı olsun. Rastgele selamlar.